Merhaba arkadaşlar, ben Ezgi Uzgel, e, numeroloğum ve size şimdi iki bin yirmi bir yılında bizi daha mitolojik bir hikaye tabanlı olarak neler bekliyor bundan bahsediyor olacağım. Bu tanımım biraz daha psikolojik, mitolojik ve ezoterik olacak. O yüzden bakalım bizi insanlık olarak, genel olarak iki bin yirmi bir yılında ne bekliyor? Evet, tabii ki iki bin yirmi yılı hepimiz için zor bir yıl oldu. Ee, ben detaylı bir şekilde iki bin yirmi birde sizi ne bekliyor videosu daha önce yaptım. Onu zaten YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Ama biraz daha genel bahsetmek istiyorum. Tüm insanlık için bahsetmek istiyorum. Şimdi beş sayısı oluyor iki bin yirmi bir yılı. Çünkü topladığınızda iki sıfır iki bir toplamı beş ediyor. beş dişil bir sayı. Pentagramla ilgili, yani şifalanma ve dişil sanatlarla ilgili bir sayı oluyor. Genelde de arkadaşlar şifalanma önceki yargılarımızdan arınarak gerçekleşiyor. Bizi kendi düşünce ve seçimlerimizin hasta ettiğini bir kere belki böyle konularla ilgileniyorsak zaten anlamış bulunuyoruz. O yüzden şu anki hayat durumumuz belli yargılarla oluştuğuna göre yeni bir hayat durumu oluşturmak için de yargılarımızı değiştirmemiz gerektiğini mutlaka ki biliyorsunuz. Şimdi beş sayısının pozitif yönü arkadaşlar, birbirimize hem kendimize hem de diğerlerine yardım etmekle ilişkili oluyor. Negatif yönü ise bencil ve inatçı olmakla ilişkili. Ve bu yıl, yani bu iki bin yirmi bir yılı arkadaşlar tam bir değişim yılı olacak. Hiçbir şey sabit kalmayacak. Sanki ayaklarımıza basacak toprak arayacağız o derece. Bunun üstesinden gelmek için de belirsizliğe açık olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Yani belki bu yıl biraz bunu öğrenmeye başladık. Çünkü her şey belirsiz ve bir şekilde hayatta kalıyoruz. Teslim olmak zorunda kalıyoruz koşullara. Dişil mistik yol açısından bu geleni kabul etmek, olana açık olmak vardır ve biz erkek olalım, kadın olalım, bu özellik hepimizde var. Yani dişil mistik yön açısından kendini açmak, olanı kabul etmek. Bu yıl biraz dünyaya zarar verdiğimiz şeyleri göreceğimiz bir yıl olacak. Bu yıl barbarca dünya kaynaklarını kullanmak yerine gezegenimizin koruyucusu olmak, yüksek değerlerle işbirliği yapmayı bize öğreten bir yıl olacak. beş yılı aynı zamanda arkadaşlar sağlık açısından bir kriz yılı. Ki zaten Covid zamanlarındayız. Bir süre daha devam edecek gözüküyor. Günlük olarak sağlığımıza özen göstermeye de dikkat edeceğiz. Mesela beş sayısı aynı zamanda eter elementiyle ilişkili. Aynı zamanda Mayıs ayına denk geliyor. Venüs gezegeniyle ilişkili. Bu bize birlik fikrini kazandıracak. Benim mutluluğum biz mutlu olunca oluyor kavratıyor olacak ki bu Covid zaten bunun için bence çok güzel bir ders. Çünkü bireysel olarak olaydan çıkış yok değil mi? Çünkü kolektif olarak <laughs> kurtulmadığımız sürece bireysel olarak da özgür olamıyoruz. Ruhsal açıdan da bu böyledir zaten. Şimdi arkadaşlar Bu beş yılı Chiron yani Chiron'un yılı oluyor. Ve e, Chiron e, arayanların kendi kişisel tecrübesiyle şifa bulacağını söyler. Yani Chiron'un, yani Centaur'un, mitolojik olarak da Centaur'dur bu. E, hikayesini size anlatmak istiyorum ki kolektif olarak ne yapmamız gerekiyor. Centaur yarı at yarı insan olan ve Olimpos'ta yaşayan hani bir tanrı diyebiliriz şu an için. Ee, hani görmüşsünüzdür mutlaka, alt tarafı at, üst tarafı insan olarak gözüküyor. Centaur yani aslında Chiron, o yıldızsal görünümü, Centaur da yeryüzündeki görünümü. O yüzden isterseniz Chiron diye bahsedeyim. İnsanların ne kadar acı çektiğini görür ve onlara yardım etmek için Olimpos'tan aşağıya inmek ister. İnsanların kendilerini tanrılara dönüştürebileceğini göstermek ister. Ve bunun nasıl olacağını da öğretmek ister. Ancak diğer tanrılar bunu istemez ve onu durdurmak ister. Ancak bir tanrıyı da öldüremezler. O zaman ona bir insanı öldürebilecek, ancak bir tanrıya ancak acı çektirebilecek bir gaz verirler. Bu da onun belinde bir yara açar ve o yarayı hissettikçe, o yara sızladıkça insanların, yani ölümlü, <laughs> hastalığa, ölüme, yaşlılığa mahkum olan biz insanların çektiği acıyı daha iyi bir şekilde anlar Chiron. Ve kendini iyileştirmesi gerekir öncelikle. Çünkü kendini iyileştirecek ki insanları iyileştirebilsin. Ve zaten o bir tanrı olarak kendini iyileştiremezse insanlar nasıl iyileştirsin? Kendini iyileştirmeyi başardıktan sonra ise arkadaşlar herkesi okuyabiliyor. Yani neye ihtiyacı var karşısındakini görebiliyor ve yardım edebiliyor. Bütün ezoterik öğretilerde böyledir. Yani size yol gösteren kişinin o yolu sizden önce yürümüş, kendi yaralarını o konuda şifalandırmış olması gerekir ki size yol gösterebilirsin. Yoksa günümüzde de var çok değerli bilgiler artık herkesin ulaşımında ve onu ama papağan gibi tekrarlamanın kimseye bir faydası yoktur. Yani sözün gücü konuşan kişinin ona hakimiyeti ve onu ne kadar yaşadığıyla doğru orantılıdır arkadaşlar. O yüzden buradaki şey çok önemli. Kendi yaşıyor, o yüzden diğerlerine, yaralarına e, diyelim ki şifa olabiliyor. Şimdi Chiron'un e, kendini iyileştirebilmesi için e, beş konuda enerjisini dengelemesi gerekiyor. Beş şey yapması gerekiyor. Ve şimdi bundan bahsediyor olacağız. Aslında Chiron kim? Bütün mitolojik, psikomitolojik hikayelerde olay nedir? Biziz. Yani bizim kendimizi onun yerine koymamız lazım. Beş tane denemesi var. O yüzden beş senesiyle ilişkili. Yani bizim de bu beş senesinde iki bin yirmi birde arkadaşlar beş tane gerçekleştirmemiz gereken iç hayat açısından ödevimiz var demek bu. Şimdi bunları saymak istiyorum. Birincisi, Aklının yani düşüncelerinin diğer tüm şeylerle yani kalbi ve davranışlarla uyumlu olması. Şimdi bu yine bütün ezoterik öğretilerde yani gizemlere dair insanın kendiyle ilgili çalıştığı öğretilerde her zaman olan bir şeydir. Akıl, kalp ve davranışların aynı çizgide gelmesi. Aynı çizgiye gelmesi insanın tutarlı olması, düşündüğünü, hissettiğini eyleme dökmesi ve o şekilde yaşaması, tutarlı bir bütün olması. Zaten bir şey gerçekleştirmek için de buna ihtiyaç var arkadaşlar. Ancak bu gerçek bir iç disiplin ve farkındalık gerektiriyor. Ee, iç bir çalışma gerektirir. <laughs> Çünkü düşüncelerim nerede, duygularım nerede, yaptıklarım nerede? Bunun aynı çizgide olup olmadığını gözlemleyip bunu aynı çizgiye getirmemiz gereken yıldayız bu sene iki bin yirmi birde. İkinci ödevi Chiron'un ve bizim. <laughs> Kalbinin yaptığı tüm seçimlerle uyumlu olması gerekiyor. Ve seçimlerin bütünün hayrı olması gerekiyor. Örnek vermek istiyorum. Kalbinin seçimlerle uyumlu olması ne demek aslında? Sadece mantıksal ve akılsal seçimler yapmaması demek arkadaşlar. Şimdi ben aynı zamanda ilişkilerle ilgili çok terapi veriyorum. Oradan bir örnek vereyim şimdi. Diyelim ki bir kadın var ve burada ideal bir eş adayı var. Tam onun istediği özelliklerde, kariyer açısından, statü vesaire. Burada da bu özelliklerin bazılarının olduğu, tam öyle olmayan ancak kalbinin aktığı bir erkek var. Kişi hangisini seçmeli? Bakın iki bin yirmi bir bize bunu öğretmek için var. Kalbinin aktığını seçmeli. Seçimiyle kalbi uyumlu olmalı ve seçim bütünün hayrı olması için olması gerekiyor. Bu valla bizim coğrafyamıza yeni bir kavram söyleyeyim. Yani bizde böyle bütünün hayrı falan falan gibi kavramlar yoktur. <laughs> Hani böyle insanlığı falan düşünmekten ziyade daha çok ulus kavramı biraz daha var ama hani kendi ülkemizdeki insanları düşünmek vesaire biraz daha var ama bu da kazanmamız gereken bir kavram. Ee, örneğin Tibet'te, Lhasa'da bütün tapınakların önünde böyle dua çanları var. Onlara geçerken böyle elinizle şey yapıyorsunuz ve orada dua ediyorsunuz ve bütün evrene bu duanın yayıldığını, herkese dokunduğunu imajine ediyorsunuz. Bu çok bütünsel güzel bir fikir. Bizim de hayatımıza katmamız gereken bir fikir bence. Dua ederken her şeyde bütünün hayrı, yani sadece benim için iyi olmasın, sadece benim sevdiklerim için değil, herkes için iyi olsun. Üçüncüsü, niyeti insanın net ve pozitif olmalı. Chiron'un yani bizim. Ve niyeti bencil olmalı. Şimdi yine bu da günümüzde spiritüel olarak çok konuşulan kavramlardan biri. Doğru niyet etmek, iyi niyet etmek. Hukukta bile vardır ders aldıysanız. Hüsnü niyet diye bir şey. Yani karmada da vardır arkadaşlar. Örneğin siz yürüyorsunuz yolda. Ben geldim size yanlışlıkla çarptım, kolunuz kırıldı.
Bunun bir karması var yine benim açımdan ama yanlışlıkla yaptım. Yani bir kazaydı. Sanki sizin kolunuz kırılması gerekiyormuş, ben karmanın eliyim gibi düşünün, tamam mı? O zaman bunun daha düşük bir karması var. Ama ben size öfkeliyim, kızgınım, gittim, bilerek çarptım, kolunuzu kırdım. O zaman bunun bambaşka bir karması var. O yüzden hayatta hala ufak, yani karma yaratıyoruz mutlaka. Ancak bilinçli bir şekilde negatif karma yaratmamak için iyi niyetli ve pozitif bakmayı öğrenmemiz gerekiyor herkese ve her şeye. Dördüncüsü, kendimizi iyileştirmek için. Chiron'un kendisini ve bizim de kendimizi iyileştirmemiz için iki bin yirmi birdeki dördüncü adım. Motivasyonu net ve pozitif olmalıydı Chiron'un, bizim de. Yani mesela orada tanrılar ona zarar veriyor hatırlarsanız. Bir gaz veriyorlar, işte böyle belinde acı yaşıyor vesaire. Eğer o da tanrılardan intikam almak isteseydi aynı hastalık durumuna belki geri dönecekti. Kendini şifalandırmayacaktı. Yani enerjisini intikam, nefret, kötü sözler, kötü eylemler yerine neye koydu? Kendini şifalandırmaya koydu ki bütün diğerlerini de şifalandırabilsin. Motivasyon bizi hareket ettiren şey demektir. O yüzden bizi hareket ettiren şeyin pozitif olması gerekiyor. Yani bugüne kadar bize zarar veren insanlara bizim de zarar vermemiz, intikam almamız vesaire değil de bu enerjimizi kendi şifamıza, kendi hayatımızı iyileştirmeye koymamız gerekiyor. Ve beşincisi, dünya anayla enerjisinin uyumlu olması gerekiyordu kendini iyileştirmek için Chiron'un ve bizim de. Yani örneğin şey görüyor Chiron, işte ölüm yaşam döngüsü içerisinde e, kışın çok insan öldüğünü görüyor ve müdahale etmek istiyor. İşte baharı erken getirmeye çalışıyor. Ama ne oluyor? İşte o zaman bitkiler, hayvanlar vesaire, bütün doğa negatif etkileniyor. O zaman neyi anlıyor? Yaşam ölüm dengesine dokunmaması lazım. Şimdi bizim hayatımız açısından baktığımızda da doğa yasalarını anlamak diyebiliriz. Yani en temel doğanın yasasını, dharmayı, karmayı, maatı, yani bütün bunları e, Tao'yu anlamak, e, doğa yasası nasıl çalışıyor, ben nasıl doğanın yasalarıyla uyumlu olabilirim? Bakın, insanların koyduğu yasaları geçin. Gerçekten ruhsal kapasitesi olan insanlar doğanın yasasını anlamaya ve ona uyum sağlamaya çalışıyor. Yani insan yasasının da üstünde. İşte diyelim ki birisi hakkında kötü konuşmamak, kötü konuşmak belki işte insan yasaları açısından bir cezası yok <laughs> ama Bizim açımızdan eğer bir e, ruhsal kapasitemiz varsa, vicdanımız varsa, bir e, düsturumuz varsa o zaman sakıncalı. İşte bunun gibi tüm doğa yasalarını anlamaya çalışmak ve ona uyumlu e, olmaya çalışmak. Yani bu beş konuya dikkat ederek, özen göstererek Chiron hayatını güzelleştirdi ve yaralarını iyileştirdi. Biz de bir Chiron'uz. Biz de kendimizi ve dünyayı iyileştireceğiz. Chiron çünkü yaralı şifacı. Biz de öyleyiz. Yaralıyız. Yaralarımızı iyileştirmeye başarabilirsek diğerlerine de şifa verebiliriz. O yüzden daha sade, daha anlamlı bir hayat iki bin yirmi bir için. Bu düsturda yaşayacağımız bir hayat bize bağlar kurmamızı sağlayacaktır. Daha derin bağlar kendimizle ve diğerleriyle. Ve zor zamanlar arkadaşlar iletişim için, daha derin temas için aslında fırsatlar yaratır. Statü gibi dünyasal ayrımları yok eder. Değerlerimizi, seçimlerimizi sorgulamamıza yol açar ve birbirimize ne kadar ihtiyacımız olduğunu gösterir. O yüzden bu yıl başkalarını seçimleri konusunda eleştirmemeye çalışalım. Kimse bu olanlara hazırlıklı değildi. Diğerlerine yardım etmeyi ihmal etmeyelim. Hiçbirimiz tüm cevaplara sahip değiliz. Bunu bilelim. Hepimiz arıyoruz. En temelde, en derin yaralarımızla yüzleşiyoruz ve onları e, şifalandırıyoruz. E, bu yıl o yüzden yaralı şifacının yılı olacak. Yaralarımızı şifalandırdığımız ve diğerlerine, çevremize, kendimize, çevremize şifa olduğumuz bir yıl olacak. Bu anlattığım adımları gerçekleştirmeyi başaranlar için. Tabii ki bu çok genel ama çok derin bir ifade oldu iki bin yirmi bir için. Sizi özelde ne bekliyoruz? Diğer videomda zaten görebilirsiniz ve daha detaylı, çünkü o da bu yıla göre ne görüyorsunuz, hani ne bekliyor sizi? Küçük bir kısmı numerolojinin. Eğer daha derin, sizi gerçekten bütün kişiliğinizle gören, işte bir eşinizi, size uyumlu partnerinizi veya hayal ettiğiniz, istediğiniz kişiyi bütün özellikleriyle gören, uyumunuzu gören vesaire bir e, numerolojik analiz istiyorsanız da onu birebir yapmamız gerekiyor. Bana Instagram'dan D M'den yazabilirsiniz. Herkes için harika bir iki bin yirmi bir yılı diliyorum ve herkesi, hepinizi çok seviyorum tüm kalbimle. Görüşmek dileğiyle.